Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iki malzemeden iki tane slime yapacağım. İlk defa slime yapacağız. Hadi gelin birlikte slime yapmaya geçelim. Şimdi arkadaşlar yapma alanımıza geçtik. Birinci şeyimiz malzemelerimiz ve ikinci malzemelerimiz. Ben ilk normal bir şey yapacağız. Slime. Ben bir yerden görmüştüm ki şeker boraksız ve tutkalsız slime yapıyorlarmış şekerle hem de. Bunun ikincisi ise bununla deneyeceğiz. Hadi gelin birlikte slime yapmaya hadi geçelim. Şimdi arkadaşlar ilk malzemelerden başlıyoruz. Şekerli malzemeyi daha sonradan yapacağız. Şimdi hem var hem şeyimizi kabımıza aldık hem de ışığımızı. İlk neyden başlayacağız? Tabii ki de tutkalla. Tutkalla bunu boşaltıyoruz. Sonra sıra ne var? İyice karıştırmak. Oha. Şimdi ben bu renklerden kullanacağım. Gıda boyasına para verip almayacağım. Kendim boyam varsa niye para vereyim? Mantıklı düşünün her zaman. Şimdi sıra nişasta. Olsun isterim ben her zaman. Karıştır, karıştır, karıştır. Nişastayı çok döktüğümüz için böyle bu arada yapıyorum.
Cıvık olmaması için biraz da krem ekleyelim. Elimle dökelim. Elimle. Yeter ya bence, çok olmasın çünkü daha cıvık oluyor. Cıvık oluyor yani. Niye elimde döktüm biliyor musunuz? Geri kalanı elime sürüp israf etmeyeyim diye. Ah, mis gibi oldu. Şunları da şimdi karıştıralım. Karıştır karıştır. Şimdi gıda boyası ekleyeceğim. Acaba hangisini eklesem? Ben siyah sevmem, o yüzden hayır. Kırmızı ekleyeceğim. Kırmızıyı çok seviyorum. Aslında ben sarıyı daha çok seviyorum. Sarım daha az olduğu için sarıya pek gitmedim. Diğerini de mavi yapmayı düşünüyorum. Ay, açılsana açıl. Bunu hepsini açıyorum çünkü hepsini açıldığında böyle daha iyi açılıyor. Yandan dolayı hem de ilk defa yapıyorum. Birazcık saygılı olun ya. Empati, empati. <laughs> Bu slime yapma tarzı videosunun daha çok gelmesini istiyorsan abone ve like atmayı unutma. Bildirim zilini de aç. Her ne zaman video koyarsam orada size mesaj. Arkadaşlar bir ara verdik. Çok özür dilerim. Aynı bir kişi aradı. Onu boş verelim bence. Şimdi şekerimizi döktük. Çok az dökelim. Biraz daha. <laughs> Ben çok az dediğimde çok oluyor. Aynı nişasta olayı gibi.
Tarifte gerçekten öyle söyledi. Sanki şeker mi az dökmüşüz? <laughs> Abi şeker az mı dökmüşüz ya? Şeker biraz dökelim. Bilmiyorum, biraz diyordu. Bu şu ne ya? Direkt hamur oyunu yap. Yeter ya. Ya da git hamur oyunu al. 16-17 lira falan ya. Hatta A101'de Şok'ta o kadar. Daha fazla almasını istiyorsan yani gidip 60 lira falan alıp verirsin. Ama bunu yapmazsın herhalde canım. Ya bu garantili videolar.
Sanki evdeki oyun hamurlara kokusunu benziyor gerçekten. Kendi ellerimizle yaptığımız hamurlara benziyor. Neyse ya. Görüyor musunuz ya? İnanmıyorum ya. Çok kötü oldu. Ki direkt oyun hamuru yapmış gibi hissediyorum şimdi. Bir buna bak. Bu kıvama bak. Bir de bu kıvama. Dökeyim mi? <laughs> Ama gel. Garantili bile diyor. Ben senin garantini yapayım ya. Bu arada küfür çıktığına bakmayın. Ağzımdan çıkıyor. İstemeden yapmıyorum. İsteyerek yapmıyorum. Konuşamıyorum bile. Bunun yüzünden ya. Gene de fena olmadı. Ama pek kullanamayacağım kadar kötü. <laughs> Çok kötü oldu. Bu arada bu gerçekten olabileceğine inanmıyorum. Gerçekten ben tariften yapıyorum. Kendim yapmıyorum bu arada. Neyse. Ben hemen boraks suyunu yapayım. Masamı temizleyeyim. Elimi leş gibi olmuş yıkayayım. Hemen yeri gelip bu boraksa katalım bir bakalım bu slime olacak mı olmayacak mı? Her masayı temizledim, boşalttım ve geri geldim. Boraksımız işte bu. Şimdi içine dökeceğim. Az dökeyim. Çok fazla mı oldu acaba? <laughs> Her şeyi ben fazla katıyormuşum.
Boraks suyu, boraks suyu. Aa, sanki biraz daha tıraş köpüğü ihtiyacı varmış gibi. Yok ya, ihtiyacı yok sanki.
Oha! Sanırım olacak artık. Ya ne oldu artık ya? Bu leş gibi olmadı. Hatta baksana. Şey kaldırıyor bile. Yapıştırıcı yapmışım ya. O da çok iyi oldu ya. İlk defa slime yaptım ve o da iyi oldu. Oha. Ya çok iyi oldu. Elime de hiç yapışmıyor. Yapışıyor ama geri çıkıyor rahat. Hem rengi güzel, hem kıvamı güzel. Her şey güzel olmuş. Çok iyi oldu. Bu arada bunu niye mavi yaptım biliyor musunuz? Kardeşim için yapacaktım ikinciyi. Pek emin olamadığım şeyi yaptım. Çünkü olmayacağına %100 eminim. O yüzden kendim için belki slime yaparım onu. Belki de şey yapar, başka bir şey alırım ama muhtemelen slime yaparım. Çok iyi olmuş kıvamı. İlk defa slime videosu, ilk defa iyi bir şey yaptım. Bırakınca baksanıza ya nasıl yayıyor kendisini. Oha, çok iyi oldu. Daha fazla bir slime videosu için like ve abone olmayı unutmayın. Zilini lütfen aç. Çünkü ben yeni video koyduğumda sana haber gelir. Daha fazla video için yorum yapmayı unutmayın. Eğer hangi videoyu istiyorsanız yoruma yazınız. Ben o videoyu çekerim. Başka bir video üzere görüşürüz. Slime'ın dokusuna. Ah.